My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. I'll find you in my walking in the distance. I'll find you in my I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not real.
Arkadaşlar hepinizin de yakından bildiği gibi benim teknem Heraboat Risus yüz doksan. Ee, bu teknemin daha önce şeyini tanıtmıştım. YouTube'da tanıtım videosunu çekmiştim deniz üzerinde ama şimdi artık fuarda da canlı olarak daha yakından daha net göstermek istedim. Çünkü bu tekne artık benim teknem değil. Bayağı bir değişmiş. Yeni özellikler eklenmiş. Birçok yapısı değiştirilmiş. Onlardan size bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomu da şuraya koyacağım. Buradan deniz üzerindeki tekne tanıtımını görebilirsiniz. Şimdi hadi gelin birlikte neler değişmiş Heraboat'ta bir bakalım birlikte. Teknenin teknik detaylarından çok bahsetmek istemiyorum. Çünkü daha önceki videomda bunlardan bahsetmiştim. Bunu da az önce paylaşmış olduğum linkten tıklayarak o videoya ulaşabilirsiniz. Ama e, başlı başına en çok beni etkileyen şeylerden bir tanesi bu teknede değişen özelliklerden bir tanesi tente oldu. Tekne bir, teknenin tentesi biraz daha bombeli vaziyete geldi. Böylelikle bize özellikle balık tutan kişilerde daha geniş bir alan sağlıyor ve e, yüksek tavan özelliğiyle daha şık bir görüntü sağlıyor. Genel olarak iç detay özellikleri aynı. Sadece bazı küçük detaylarla değişiklik yapılmış. Şu bardaklık yeri öndeydi. Bu uzatılarak buraya alınmış. Çünkü e, gaz pedal tepkimesinde birazcık sıkıntı yaşanabiliyordu diye buraya almışlar. Güzel düşünülmüş bir detay. Ekstradan şu şekilde arka krom tutacaklarımız eklenmiş. Teknenin tentesine ekstradan şu şekilde krom ek panellerle, ek e, dirseklerle destek atılmış. Bu da tentemizin daha az sallanmasını, özellikle dalgalı havalarda daha az gürültü yapmasına neden olan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki de en güzel, en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi yerdeki tikleri gösterir misin lütfen? Gerçekten mükemmel bir tik tasarımı var. Ve bu tiki yerden başlayıp yanından bu şekilde öne doğru uzanan çok şık bir görüntüsü var. Gerçekten beni çok etkiledi. Çok güzel bir görüntü katmış tekneye. Çok Avrupa'yı bir dizayn. Zaten şöyle de bir anım var bu tekneyle ilgili. Bu tekneyi ilk biz suya indirdiğimizde, tabii yerli üretim bir tekne gerçekten gurur verici bir şey. Ama insanlar ilk şu soruyu sordu bana. Hangi ülkede üretiliyor bu tekne? Polonya'dan mı geldi? Hollanda'dan mı geldi? Hayır dedim, Türk malı bir tekne. Ama insanlar bunu gerçekten inanmakta güçlük çekti. Çünkü gerçekten dizayn olarak Avrupa dizayn bir tekne. Yani şu tekne Polonya'da üretiliyor, Hollanda'dan geliyor desek bence inanırlar. Gerçekten gurur verici. Öndeki bir önceki videomda bahsetmiştim ama tekrar göstereyim.
Şöyle bir ambarımız var. Buraya hem malzeme koyabiliyorsunuz, hem çapanızı koyabiliyorsunuz veya elektrikli ırgat buraya montajı yapabiliyorsunuz. Ben burayı kullanmıyordum. Videolarda göreceğiniz üzere buraya ben H-Wing, yani sanal çapa montajı gerçekleştirdim. Şöyle çok şık bardaklıklarımız var. Gerçekten Alman malı bir tekne gibi duruyor. Yine keza ses sistemlerimiz bu şekilde. Burada bir saklama gözümüz var. Bu çok kullanılmayacakmış gibi gözüküyor ama tekneyi aldıktan sonra fark edeceksiniz. Gerçekten çok fazla işe yarıyor. Kullanmadığımız pet şişeleri, bardakları, yiyeceğimizi, içeceğimizi orada seyir sırasında muhafaza edebiliyoruz. Teknemizin kumaşları da gerçekten çağ atlamış diyebilirim. Su geçirmez sambrella kumaştan çok şık döşemelere sahip teknemiz. Şöyle bir ambarımız var. Burada yakıt tankı, su tankı ve arkadaki hidroforumuzun olduğu. Buraya isterseniz akü koyabiliyorsunuz. Ben akülerimi kabine koymuştum. Kabin küçük gibi gözüküyor ama aslında küçük değil arkadaşlar. Burada benim uyumuşluğum var. Daha önce de anlattığım gibi. Buraya bir yatak koyup burada bir kişi çok rahatlıkla yatabiliyor. Ben burayı depo olarak kullanıyorum. Genelde oltalarımı, ekipmanlarımı burada saklamayı tercih ediyorum. Oldukça yeterli, ferah, geniş bir alan. Ve daha önce yoktu. Bu şekilde bir kilit sistemi yapılmış. Bu şekilde kilitlenebiliyor. Şöyle Bose bir ses sistemi eklenmiş. Bunlar tabii opsiyonel donanımlar. Bunları daha farklı şekilde upgrade edebiliyorsunuz. Tekne standart donanımda tabii ki ses sistemi gelmiyor, gelmiyor. İşte standart donanımda sadece koltuk minderleri, döşemeler, sinsine pompası ve bunun gibi sabit standart donanımlar ekleniyor. Ve tente de tabii ki de standart donanım içinde yok. Bunların hepsi ekstra. Aşağıya e, bunun tekneye ulaşabileceğiniz adresi koyacağım. Oradan fiyatlarına bakabilirsiniz. Aynı zamanda opsiyonel fiyat listesini de paylaşacağım. Opsiyonel fiyatlarını da görebilirsiniz. seksen litre bir yakıt tankı var şu şekilde. Yakıt dolumunu buradan sağlayabiliyorsunuz. Bu, bu konuda çok fazla soru alıyorum. Ee, neden burada, neden şu şekilde araba gibi iskele veya sancağı koyulmamış? Arkadaşlar bu tehlike arz ettiği için, yani benzinin sıkışması sonucu patlama yaratabiliyor. Bu yüzden bu tarz teknelerde yakıt dolumlarını buradan yapmanız daha sağlıklı. Yani bunun buraya koyulmasının nedeni aslında sizin can güvenliğinizi sağlamak. Bunu da buradan belirtmek istedim. Çünkü insanlar soruyorlar böyle güzel bir teknede niye eğilerek buradan benzin doldurumu sağlıyoruz diye. Sebebi de tamamen bu. Bunlar tabii ekstra donanımlar. İskele sancak olmak üzere iki tane krom olta tutacağımız var. Arkada bir adet çeki demirimiz var. Ringo banana yapmak isteyen, sörf yapmak isteyen, sukaya yapmak isteyenler için tasarlanmış. Bu teknede hangi tip motor kullanılır? Kaç beygir motorla bunu yürütebiliriz? Tabii ki de bu şöyle bir cevap vermek lazım da ne istediğinizle alakalı. Ben sportif balıkçılık yapmak istiyorum. Çok fazla şeyim yok. Hızlı hızlı gitmek istiyorum. Dalgalı havalarda daha çok seyir yapma ihtimalim var diyorsanız tabii ki de yüz elli beygir ve üzeri bir motor almanız lazım.
yüz kırk yüz elli beygir ideal. iki yüz takan da var ama benim size tavsiyem yüz elli bu tekneye cuk oturmuş diyebilirim. Ama ben balığa çıkmıyorum, keyif seyri yapacağım, koy koy gezeceğim, çok fazla böyle hızlı işim yok diyorsanız yüz beygirlik bir motorla da bu tekneyi yürütebilirsiniz. Ama benim tavsiyem dediğim gibi biraz arada bir, çünkü basasınız geliyor. Çünkü V karina sistemi sayesinde oldukça hızlı, dinamik bir tekne suyu adeta yararak gidiyor. Bu bir önceki videomda da bundan bahsetmiştim. En çok etkileyen şeylerden biri beni bu oldu. O yüzden yüz elli beygir motor bunu gerçekten hakkını veriyor diyebilirim. Şu anda arkasında görmüş olduğunuz yüz elli beygirlik Suzuki siyah motor. Siz bunu tabii e, dediğim gibi yüz beygirde tercih edebilirsiniz. Tamamen bütçenizle alakalı. Direksiyon sistemine gelince direksiyonlarımız şu şekilde. E, yüz kırk beygir üzerinde hidrolik direksiyon sistemiyle geliyor. Hidrolik direksiyon çok daha konforlu, daha e, küçük hareketlerle teknenizin manevrasını sağlayabiliyorsunuz. Ama yüz beygirde, yüz kırk beygirde opsiyonel olarak sunuyor, sunuluyor. Ve yüz kırk beygir üzerindeki Suzuki motorlarda pervanemiz otomatik olarak krom pervane olarak değişiyor. Bu da e, dayanıklılık ve güç olarak aslında oldukça fark ettiriyor. O yüzden hani eğer bütçe olarak sıkıntı yaşamıyorsanız krom pervaneli yeni nesil bir Suzuki yüz elli motor bu tekne için biçilmiş kaftan diyebilirim. Belki izleme fırsatı bulamayanlar için teknenin dış donanımları ile ilgili de bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Teknemiz iki metre elli santim boyunda, beş doksan beş uzunluğunda ki bu da şu anlama geliyor. Sınıfında şu anda bu ende çok nadir bir tekne var. Hatta belki de yok diye diyebilirim. iki metre elli santim bir sürat teknesi için, sportif balıkçılık bir teknesi için oldukça geniş bir alan. Ne işe yarayacak? on santim, yirmi santim çok önemli değil. iki otuz bir tekne de işimi görür, görüyor demeyin. Çünkü teknelerde küçük alanlar on santim, yirmi santim çok ciddi yer demek. Bunu ancak kullandıktan sonra fark edebilirsiniz. on santimlik, yirmi santimlik bir en bile size oldukça fazla konfor sağlayacak. Şöyle örnek vereyim. Evimizde bir evimizin yirmi metrekare, otuz metrekare artmasıyla teknede on santim artması, yirmi santim artması aynı şeydir. Bunu unutmayın. Ne kadar geniş o kadar iyi diyorum. Hani demiştim ya, V karina sistemi mızrak gibi suyu yarıyor. İşte suyu nasıl yardığını göstereyim size yakından. Denizdeyken bunu gösterme şansım olmamıştı. Bakın arkadaşlar, şu yapı sayesinde suyu adeta bıçak gibi kesiyor bu tekne. Böylelikle dalga karşıdan dahi alsa kesinlikle su serpintisi almadan dalgayı yararak gidiyorsunuz. Ben bu tekneyle yaklaşık otuz yedi otuz sekiz knot süratlerde bunu yaşadım. Tabii ki de sürekli bu süratlerde gitmiyorum ama e, yüksek süratte dalgalı havalarda dahi bu tekne su serpintisi almıyor. Bunu nasıl söylüyorum? Ben birçok tekne markasını kullandım. Birçok modelle karşılaştırarak söylüyorum. Hepinizin bildiği birçok marka maalesef gazı bıraktığınız anda suyu önüne, suyun üstüne teknenin burnu gömülür ve biraz su almaya başlar. Özellikle dalgalı havalarda bu böyledir ama bu tekne su serpintisi kesinlikle almıyor. Bunu size garanti edebilirim. Zaten alan arkadaşlar da kullandıktan sonra bunu fark edecektir. Şu arkamda görmüş olduğunuz bir motor değil. Arkamdaki tamamen bir canavar. Bu te-, e, yani Suzuki'nin, daha doğrusu, e, Suzuki Mesela şeyle mukayese etmek istediğim zaman Samsung gibi görüyorum. Çünkü Samsung insan sağlığına önem veren bir firma. Bir Apple'a göre veya diğer markalara göre tamamen insan sağlığına verdiği önemle dünyada tanınan bir firma. Bu işte telefonlardaki S A R oranlarıyla vesairelerle kendini ispatladı bu konuda. Suzuki'de de tamamen deniz ve çevre kirliliğine damgasını vuran bir teknoloji taşıyor. yüz kırk beygir motorlarında bu sene özel yeni bir teknoloji çıkardı. Deniz suyundaki, biliyorsunuz bu balıklara ve doğaya zarar veren deniz plastiklerini içerisinde filtreleyebilen bir teknolojiyle geliyor. Denizden almış olduğu motoru soğuttuğu suyu haznesinde denizdeki plastikleri filtreleyerek temiz su olarak denize iade ediyor. Bu da bir ilk, bu da bir öncü olacak bir teknoloji. Arkamda görmüş olduğunuz motor ise üç yüz elli beygirlik bir canavar. Az önce teknemdeki e, tikleri göstermiştim hatırlarsanız. İşte o tiklerin kartelası. Bu tek tiklerin şöyle bir özelliği var. Kapalı gözenek teknolojisi kullanıyor. Böylelikle kir tutmuyor. Bu çok önemli bir şey ve aynı zamanda bir yalıtım malzemesi. Kesinlikle ısı hapsetmiyor. Yani tekneye güneşin altında bile bassanız bir sıcaklık hissetmiyorsunuz. Bu da çok önemli bir şey. Bizim bunu kullanmamızdaki neden, evet görsel olarak çok güzel kabul ediyorum ama bizim için en önemli şey çıplak ayakla biniyoruz yazın. Denize giriyoruz, çıkıyoruz. Yer tabii ki de ıslak oluyor. Kaydırmama özelliğiyle bizi cezbediyor bu marka. Ve e, kapalı gözenek olduğu için az önce söylediğim gibi leke ve kirleri tutmuyor. En ufak bir fırça darbesiyle üzerine yapışan kirleri veya balık kanları artık ne varsa bunları söküp atıyor. Kesinlikle tavsiye ederim teknenize eğer e, şıklık katmak istiyorsanız mutlaka bu suni tikleri tercih edin. Çünkü mevcut bildiğiniz üzere eski Brimanya tiki gibi gerçek ahşap tikler çok sıkıntılı. En ufak üzerine bir cips yağısı dahi düşse, küçücük bir parça düşse bunu çıkarmak imkansız. Bir kere tik üzerine yağı aldık, aldım mı tamam artık unutun. Ömür boyu o yağ damlasıyla yaşamak zorundasınız. Ama suni tikler böyle değil. Temizliği kolay ve maliyet olarak da gerçek tiklerin neredeyse beşte bir fiyatına döşeyebiliyorsunuz teknenize. Ve tasarım olarak da çok güzel dizaynları, tasarımları var. Kesinlikle tavsiye ederim. Olcay Teknik Findek markasını da tavsiye ediyorum. Ee, bu markayla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Benim teknemde de bu ürünler kullanılıyor. Oldukça memnunuz. Teknemizin ön kısmında da çok güzel bir yaşam alanı var. Ama bu yaşam alanını aynı zamanda bir konfor alanına da çevirebiliyoruz. Nasıl mı? Gelin göstereyim.
Aynen. Peki şey, nasıl oluyor sistem?
Şöyle bir ek parçayı alıyoruz.
Tekten motor yaptım. Marka French. Ee,
Evet, size bir şezlong oluyor.
tamamen şey abi yani maddiyatla alakalı.
Bunu da isterseniz kamp yatak gibi de kullanabilirsiniz.
Arka platform ve platform.
Ama bu teknede benim en çok hoşuma giden şey, çoğu teknede görmediğim, gerçekten Avrupa dizayn görüntüsünü iliklerine kadar bize yaşatan bir tik görüntüsü var. Arkadaşlar tikin güzelliğine bakar mısınız?
Yani ben gerçek tikli tekne de kullandım. Ama bu tik bence gerçek tikten çok çok daha şık, modern ve tekneyi lüks gösteriyor. Kesinlikle böyle bir tekne alırsanız bundan yaptırın. Bu arada şöyle de bir detay vermek istiyorum. Teknenin eninden boyundan bahsettik. Ne kadar geniş olduğundan bahsettik. Boyuyla ilgili bir iddiamız yok ama eniyle ilgili bir iddiamız var. Ama firmanın iddialı olmadığı ama benim iddialı olduğum bir konu da var. O da teknenin iç derinliği. Bu ne işe yarayacak? Bunu sadece balıkçı arkadaşlarım iyi bilir. Teknede jig yaparken, özellikle balık tutarken içinin derin olması bizim avdaki konforumuzu artırıyor. İşte bu teknenin içi de çok derin. Bakın. Yani bel hizamda ve arkaya gittikçe daha da derinleşiyor. İçi oldukça derin. İçini bir gösterebilir misin? Sadece balık tutmak amaçlı düşünmeyin. Ben balık tutmuyorum. İçinin derin olması ne işime yarayacak demeyin. Çünkü sadece balık tutmanız için bir özellik değil bu. Teknede dalgalı havalarda, patlak havalarda teknenin derin olması, yani sizin içerisinde ne kadar derinde olursanız kendinizi o kadar güvende ve rahat hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Tekne alırken özellikle enine ve teknenin iç derinliğine mutlaka dikkat edin.